Evet değerli takipçilerim, bugün Protherm Lynx Kombi kullanımı hakkında bilgiler vereceğiz. Şimdi kombimizin petek ayarını buradan ayarlıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ortadaki düğmemiz hem Eco hem Comfort hem de Reset tuşudur. Cihazımız herhangi bir hataya girdiği zaman bu Eco Comfort tuşuna basarak, basılı tutarak reset yapıyorsunuz. Onun dışında normal bir sefer bastığınız zaman bakın şurada bir E işareti var. Şimdi E'de kullanılıyor müşterimiz. Bakın Comfort'a geçti. Tekrar E konumuna aldım. Ekonomide kullanma. Uzun süre bastığınız zaman da reset işlemini yapıyor. Şimdi buradan da sıcak su ayarımızı, aynı zamanda su basıncımızı görüyoruz. Bakın şu an dijital olduğu için hani altta bu şekilde bunun şeyi yoktur. Herhangi bir gösterme şeyi. Bu şekilde su basıncımıza 1.7. Su verirken de şuna dikkat edin. Suyunuzu açtığınız zaman mutlaka buna bakın. 3 bara geçirirseniz, çünkü şuradaki emniyet ventilimiz var. Bu emniyet ventilinden su atarak valfimizi bozar. O yüzden mutlaka su verirken suyuna bakarak verin. Yani 3 bara kesinlikle getirmeyin. Daha sonra suyunuzu baktıktan sonra normal seviyeye verdikten sonra tekrar bunu istediğiniz dereceye getirebilirsiniz bunu bu şekilde. Şu anda söyleyeceklerim benim bu kadar. Sizin de Protherm Lynx Kombi ile ilgili sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kullanımı hakkında bilgiler verdik. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edelim.